Abi rahmet. Selam söyle Türkiye, Türkiye.
Türkiye.
Türkiye selam söyle.
Assalamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu.
Ve aleyküm.
Kazakhstan'a.
İnşallah, inşallah. Allah razı. İnşallah.
İstanbul'da.
İnşallah. İstanbul abi. Bura çok soğuk. Soğuk, soğuk. Kazakistan çok soğuk. Türkiye sıcak. Güneş, güneş. Çok.
Градус там сколько?
Vallahi Allah yardım. Bura Allah yardım.
Это запад же, запад.
Türkiye rahmet yok. Kar yok. Yağmur yok. Yok. Sadece gün.
Ya bu запад қой бұл.
He, biliyorum biliyorum inşallah.
Алланың қалауы ғой.
Allah ne yapayım? Allah yardım etsin. Böyle hayat mı olur lan?
Иә, Алланың қалауы ғой.
Vallahi zor abi, zor zor.
İnşallah, inşallah.
Senin adın kim?
Баймырза. Баймырза.
Bay Mirza. Ay maşallah. Benimki de Veysel. Veysel. Veysel.
Veysel.
Veysel. Bay Mirza. Rahmet abi.
Süleyman Sultan.
Sultan Süleyman ya. Sultan Süleyman.
Hürrem, Hürrem.
<laughs> Hürrem, Hürrem.
Hürrem.
<laughs>